Ramazan. Ne örüyorsun oğlum sen? Bu çanta ne?
Gidiyorum ben.
Ona göre yok de. Nereye gidiyorsun?
Bir önemi var mı baba? Hı? Ben bu kasabadan çekip gideyim de neresi olmuş önemli değil.
<laughs> Olmaz oğlum öyle şey. Pire için yorgan yakılır mı? Tamam, yaptım bir hata.
Ben hata falan yapmadım ana. Tamam mı? Bütün cihan bir araya gelse dese ki sen hata yaptın, ben hepsine karşı gelirim. Ben yapmam gerekeni yaptım. Ben aşkıma sahip çıktım. Ben aşkım için de sonuna kadar savaştım. Anladın mı?
Ramazan, oğlum bak sen yaptın yapacağını. Nasip değilmiş, olmadı. Ha? Şimdi bu hıncını anandan babandan çıkarmanın manası yok. Değil mi? Bak zamanla her şey düzelir, unutulur. Böyle bir anlık sinirle şimdi ani kararlar alman çok mantıksız.
Ben de mantık falan kalmadı ana, tamam mı? Ben de mantık falan kalmadı. Ben o mantığımı Kırşehir yolunda kaybettim. Biliyorum tamam. Kasabaya rezil olduk. Biliyorum adımız çıktı. Biliyorum arkamızdan gülecekler. Ama bunlar umurumda mı diye bana bir sorsana. Benim zerre umurumda değil. Ben buradan gidince de senin içinde konu kapanır.
Olmaz. Hayatta bırakmam seni. Elbet bu işin bir çözümü bulunur. Münir Başkan da kabullenir. Sulh yoluyla her şey hallolur.
Olmaz ana, olmaz. İnsanlar kendisi gibi olmayan insanları kabullenemezler. Tamam mı? Münir Başkan da kabullenemedi, Kasabalı da kabullenemedi. Ya hepsini geçtim Asuman ya. Asuman kabullenemedi.
Ne yapıyoruz biz Münir? Nereye gidiyoruz?
İlçeye. İlçedeki babamın eski evine gidiyoruz.
Yine istifa etmeye kalkmayacaksın değil mi?
Yok, hayır. Artık oradan gider gelirim bundan sonra. Zaten süre izin aldım. Bir süre görünmemek buralarda hepimiz için daha iyi. Ben bundan sonra yani görev sürem dolana kadar bundan sonra ne yaparım bilmiyorum.
Biraz fazla abartmıyor musun? İnsanlar unuturlar. Üzerinden biraz zaman geçsin, kim hatırlayacak ki?
Ben hatırlıyor olacağım Kamuran. Kasabada karşılaştığım her insanın yüzünde bugün yaşadıklarımı hatırlıyor olacağım. O bakışları, o alaycı gülüşleri hatırlıyor olacağım. Arkamı her döndüğümde hakkımızda ne konuşuyorlar diye düşünüyor olacağım. Lütfen üstüme gelme. Bilmiyorum işte, çözüm olarak bunu düşündüm. Aklıma bu geldi. Bunun da ne kadar doğru olup olmadığını da bilmiyorum. Tabii aklıma başka şeyler de geliyor yani. Başka çözümler de geliyor. Buradan hemen çekip gitmek gibi mesela. Temelli. Ama tabii bunu yapmaya ne gücüm ne de cesaretim var.
Gönül dağı geçilmez ki sana geleyim. Engel sarmış berivanı, yol görünmüyor. Bir çare var mı ki söyle, ben de bileyim. Rızasız bahçeden eğdi, gül derilmiyor. Bir çare var mı ki söyle, ben de
Bu ne Ramazan?
Bu evimizin ilk eşyası.
Evimizin ilk eşyası mı?
Evet.
Yani bu şimdi bizim ilk eşyamız mı?
Hı.
neydim, gül derilmiyor. İnci misali saklısın ya, saklısın yar, gözden ıraksın. Aşk imkansızı severmiş, sen de haklısın. Saklısın ya, saklısın yar, gözden ıraksın. Aşk imkansızı severmiş, sen de haklısın.